İstediğin saatte giyinir çıkarsın. Müthiştin. İnanılmaz bir geceydi. Bütün gün seni düşüneceğim. Seni isteyeceğim gene. Ee, yanlış anlama. İhtiyaçlarını bundan sonra ben karşılayacağım. Akşamüstü çıkışta alırım seni.
Bekleme. Gelmeyeceğim.
Anlamadım.
Bir daha görüşmeyeceğiz.
Niçin? Ne oldu birden?
Ben o kadınlardan değilim. Parayla keyfini sürüp gidemezsin.
Nedir istediğin?
Ciddi, saygılı bir beraberlik. Anlaşırsak evlilik belki de.
Seninle ben mi?
Evet, seninle ben.
Çıldırmışsın sen. Olacak şey mi bu?
Dört gündür neredesin? Dört gündür neredesin?
Hayatımda bir başkası var. Çok önceden beri istediğim biriydi. Her şey birdenbire oldu. Aslında hala kararsız ve şaşkınım.
Yani?
Senden ayrılmaya mecburum. Beni anlayacağına, affedeceğine eminim. Kendinden bahset biraz.
Birini sevdim, inandım. Olmadı. Sonu gelmedi. Hayatımdaki ikinci erkeksin.
Öyle bakma, suçlama öyle. Ben namusluyum. Ömrümce sadık kalırım sana, asla aldatmam. İstersen deneriz. Yürürse evleniriz. Çocuklar doğururum sana. Seni mutlu ederim. Sen güçlüsün, zenginsin. Birbirimize ihtiyacımız var.
Bekleyelim. Düşünecek vaktim olmalı.
Hoşça kal öyleyse.
Hayır. Gitme.
Beni istemişsiniz.
Hmm, e, şu dış satım raporlarını oku. Tartışalım.
Peki.
Yönetim kurulu da toplansın. Belçikalıların ortak fabrika teklifine bir karar verelim.
Pazartesi Bursa'daki tesisin açılışına gideceğiz. Avda yapar mıyız?
Bundan güzel fırsat olamaz. Evi bağlayın bana.
Buyurun efendim.
Akşam yedi buçukta şoförle aldıracağım seni.
Ee, şoför daha önce gelmesin. Alışverişe çıkacağım. Sonra da Ayşe'ye uğrayacağım belki de. Günün, işlerin iyi gidiyor mu?
İyi, evet. Her şey yolunda. Çarçabuk akşam olursa daha da çok sevineceğim.
Ayşe?
Arzu, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Demişim, kazanacaktın, hiç şüphem yoktu bundan.
<laughs> Sayende Ayşe'cim. Darısı senin de başına.
Nikah ne zaman?
Çok sürmeyecek. Razı edeceğim. Kendi isteyecek bunu.
Mutlaka. Öyle iyisindir ki, Yusuf Bey tanıdıkça daha çok vurulacak sana. En çok öbür alçağı unutmuş olmana seviniyorum.
Hiç unutmadım. Sıra ona da gelecek. Elbet bulacağım.
Sana şu teknelerden birini ayarlarım yakında. Ee, şu en baştakinin sahibi deneyli, güvenilir bir kaptan arıyordu zaten. Şşt, sana söylüyorum.
Önce onu bulmalıyım.
Kimi?
O olmayınca ne iş ne güç. Yaşamak bile haram bana.
Merhaba.
İnanılır gibi değil. Çok güzelsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dünyanın en şanslı erkeğiyim. İstediğinden daha ciddiyim. Evlenmeliyiz.
Bu kadar çabuk mu?
Uzatmanın anlamı yok. Tartışmalar, kırgınlıklar olmadan mutlu bitirelim.
Nasıl istersen.
Nikahtan sonra memleketime gideriz. Yaşlı bir halam vardı. Seni tanımalı. Akpınarlı ailesinin en son gelinini görmeli. Soyumuz seninle yürüyecek, çoğalacak. Tüm çocukluğumun geçtiği yerleri tanımalısın sen de. At binmelisin. Köy düğününde oyun oynamalısın.
Mutluluk bu kadar yakınımda mıydı?
Bu sana bağlı bir şey.
Nasıl?
Bir erkeği sevdiğini söylemiştin. Onu bir daha görmek istemeyeceğinden emin misin?
Öyle biri yok artık. Asla.
İlk aşk kolay unutulmaz. İyi düşün. Bir daha soracak, konuşacak değilim.
Yemin ederim ki benim için sadece sen varsın. İyi kötü her günümüzde seninleyim. Sadece seninim ben. Sana layık iyi bir eş olacağım.
Bursa'ya gidiyorum yarın sabah. Evlilik hazırlığına başla sen de. Gelinliğin çok güzel olmalı.